Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu'nun son hali şaşırttı. Yeni sezonda bir müzikalde rol alacak olan Elçin Sangu'nun bir hayli zayıfladığı görüldü.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Güzel oyuncunun sayılan kemikleri dikkat çekerken soruları ise yanıtsız bıraktı.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Yıllar önce Barış Arduç ile başrollerini paylaştığı Kiralık Aşk dizisindeki rolüyle geniş bir hayran kitlesine ulaştı.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Bir diş kliniğinden çıkarken objektiflere takılan Sangu, "Dişlerime dolgu yaptırdım.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say.
Ağzım uyuşuk olduğu için konuşamıyorum şu anda," diyerek hızlı adımlarla gözlerden kayboldu.
I push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Elçin Sangu bu arada makyajsız haliyle de dikkat çekti.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.